Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, motorumuz Forza iki bin on sekiz model, iki yüz ellilik model. Motorumuzun yağını boşalttık arkadaşlar. Şu şekilde filtreyle beraber. Şimdi yeni filtremiz geliyor. Filtreyi takacağız. Eski filtre şu şekilde duruyor. Motorumuzun yağını boşalttık arkadaşlar. Varyatörünü temizleyeceğiz güzelce. Şu şekilde temizlik yapılacak. Varyatörü şöyle komple dağıttık arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı vardı. Şu e, balatayı söktüğümüzde, yayıları falan söküp ayırdığımızda şu tabla çok zor çıktı. Sebebi ise görüyorsunuz, paslı olmasından dolayı. Şu şekilde komple pastı. Çok zor söküldü. Kaynamış bayağı. E, tabii ki beş binde bir, dört binde bir temizlenmediği için arka varyatör. Şimdi ben şu şekilde pas sökücüyü söktüm arkadaşlar. V D Türk. Şu şekilde zımparasını yapıyorum. Şu şekilde güzelce. Şu şekilde komple bu pası çıkartacağım arkadaşlar, zımparasını yapıp. Şöyle temizleyeceğim. Bir sonrakinde kaynamayacak. Aynı şekilde burayı da güzelce zımpara yapacağım. Pastan arındıracağım. Daha sonrasında yağlayıp böyle takacağım. Evet arkadaşlar, varyatör bakımlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Komple içini dışını şu şekilde temizliyoruz. Tüm parçaları detaylı güzelce içini dışını temizliyoruz. Kapatalım.